Navarin'de donanmamızı yakmalarıyla birlikte alınan hangi karar sona ermiştir? Avrupa'daki hangi dönem sona ermiştir? 1815 Viyana Kongresi'nde demişlerdi ki Avrupa'nın herhangi bir yerinde ulusçuluk isyanı çıkarsa hep birlikte bastıracağız demişlerdi. Ancak Mora Yarımadası'nda çıkan Rum isyanını bastırmak yerine isyanı desteklediler. Böylece Avrupa'da başlayan restorasyon dönemi sona erdi. Viyana Kongresi'nde alınan kararlar önemini yitirdi. Osmanlı'nın 4 defa donanması yakıldı. Bakın burada bir soru oluşturduk. Çeşme, Navarin, İnebahtı, Sinop. Sırasıyla kronolojik olarak sorulabilir. Dikkat etmek lazım. İlk İnebahtı 1571. İkincisi Çeşme 1770. Üçüncüsü Navarin 1827. Dördüncüsü Sinop 1853 olacak gençler. Yani cevabımız 3, 1, 2, 4 şeklinde olacaktır. Navarin'de donanmamızı kim yaktı peki hocam? İngiltere, Fransa, Rusya üçü birleşti de yaktı. Tabii ki Fransa, İngiltere özür dileyerek savaş gemilerin tazminatını ödedi. Ancak Rusya ödemedi. Ödemeyince savaş açtık ve kısa